Öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Altı gündür burada yoğun bir şekilde ziyarete gelen herkesi takip etmeye çalıştınız. Sevgili Sırrı Süreyya Önder'le ilgili, sağlığıyla ilgili haber yaptınız. O yüzden ayrı ayrı hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bildiğiniz gibi bugün sabah saatlerinde İmralı Adası'nda Sayın Öcalan'la görüşmek üzere yola çıktık. Sayın Öcalan'ın avukatı Özgür Erol Bey ile birlikte yaklaşık iki buçuk saatlik bir görüşme sonucunda tekrar geri döndük. Görüşmenin oldukça verimli geçtiğini özellikle ifade etmek isterim. Yaptığımız görüşmede elbette ki ilk gündem, ilk konu sevgili Sırrı Süreyya Önder'in sağlık durumu oldu. Kendisi de konuyu yakından takip ettiğini, televizyonlarda Sırrı Bey'le ilgili çıkan bütün haberleri izlediğini ve dinlediğini, ancak durumuna çok büyük bir üzüntü duyduğunu, en kısa zamanda sağlığına kavuşmasını umut ettiğini özellikle belirtmek istiyorum. Ayrıca süreçle ilgili de hem umudunu koruduğunu hem de çalışmalarını devam ettirdiğinin altını da önemli çizdi. Sevgili Sırrı Süreyya Önder'e hitaben bir mesaj verdi bize. Ben de bu mesajı sizlerin aracılığıyla kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Sırrı Süreyya Önder'e Sırrı Süreyya Önder'e yaşadığı rahatsızlık nedeniyle şifa diliyorum. Ailesine, dostlarına, sevenlerine geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Sırrı Süreyya Önder ile on iki yıllık mesaimiz var. Onun taşıdığı büyük önem şudur. Adıyamanlı ve Türkmen kökenli ideal biri olarak Baba İshak geleneğini temsil ediyor. Büyük barış çabasını topluma yansıtan, toplumsal ön yargıları şahsında kırabilen biridir. Bunu da yaptı. Ön yargıları toplumda kırdı, mecliste kırdı, sokakta kırdı. Onun şahsında hayata geçen Anadolu genleri ve kültürü dediğimiz şeydir.
Barış dediğimiz şey de Anadolu genlerini, Türkmen geleneğini yaşanır kılmaktır. Önder Bey'le böyle, Önder Bey de böyle biridir ve gerçek Türkmenlik özü budur. En iyi barış kimliği, en iyi barış kültürü ısrarla düşmanlaştıralım, bu biçimde siyaset yapalım anlayışının tam zıttıdır. Önder'in olumsuzluklarla baş etme, onu yönetebilme kültürü önemlidir. Ortaya çıkan olumsuzlukları derinleştirmeden olumluya, olumluya dönüştürebilendir. Herkesin Önder'in kaldığı hastaneye gittiğini, onun anısına bağlılığını beyan ettiğini görüyorum. Bağlılığın gereği onun barış çabasını pratikleştirmekten geçer. Bir kez daha kendisine, ailesine, sevenlerine, tüm topluma geçmiş olsun dileklerimi sunuyor. Bir an evvel iyileşerek en coşkulu, en güçlü haliyle aramızda olmasını diliyorum dedi ve teşekkür etti. Biz de bir kez daha İmralı heyeti üyeleri olarak sevgili Sırrı Süreyya Önder'e hem geçmiş olsun dileklerimizi hem de onu özlemle beklediğimizi, bu çalışmalara kaldığımız yerden devam etmesi için ona ihtiyacımız olduğunu belirtmek istiyorum. Hepinize ayrı ayrı bir kez daha teşekkür ediyorum.